Elimizde bilgileri olanlar bu kadar müdürüm. Bahsettiğiniz yaş aralığında olanlar.
Tamamdır Musa, sağ ol.
Başka bir emriniz var mı? Müdürüm, ne yaptığınızı anlatırsanız size yardımcı olmak isterim.
Tamamdır Musa, çıkabilirsin.
Peki. Masanızın üstündeki dosyada fotoğraftaki kişilerle ilgili bilgiler var. İsimler, doğum tarihleri filan.
Hiçbirinin doğum tarihi Umut'la uyuşmuyor. Celal'in yanında değil Umut. Oo. Ne yapacağını çok iyi biliyorsun Yusuf. Erteleme daha fazla.
Selam ekip. Selam.
Selam. Gelmeseydin komiserim.
Ya işte öyle kafa dağıtmacı.
Şanslı kız.
Ha, yakalandık mı?
Hep biraz.
Aslında şanslı olan benim. Bir şeylerini kaybederken başka şeyler kazanıyormuş insan.
Sizin bu kadar romantik olduğunuzu bilmiyordum komiserim.
Vallahi ben de bilmiyordum sen.
Kim? Tanıdığımız biri mi?
Sen meslek hastalığına yine başladın.
Kim?
Susma hakkımı kullanıyorum. Selim, senden bir ricam olacak.
Hop. Tabii, nedir?
Geçen gün araştırman için sana bir numara vermiştim ya.
Tamam, hatırladım.
O numara son bir ay içinde nerelerde bulunmuş? Bunu araştırabilir miyiz?
Elbette.
En çok hangi konumlarda bulunmuş? Bana o lazım.
Hallederiz ya.
Eyvallah.
Mert! Hayırdır?
Ufak birkaç işim vardı müdürüm, o yüzden geldim.
Sonra yaparsın, gel sen benimle. Mert geç otur. Geçen adli tıptan Emre geldi.
Evet müdürüm.
Umut Yılmaz'la ilgili bir gömlek vermişsin ona.
Doğrudur müdürüm, verdim.
Niye yaptın böyle bir şey?
Bir sakıncası mı vardı müdürüm, bilemedim.
Yok canım, bir sakıncası yok. Neden yaptın yani? Neydi amacın?
Aslında biraz özel bir mesele müdürüm. Füsun teyzeyle yakınlaştık. Çok sevdim kadını. Sarp denen herifle bir alakası yok. Melek gibi biri.
Peki bu aileyle bu kadar nasıl yakınlaştın? O gazeteci kız mı sebep oldu?
Evet, Eylem.
Anlat bakayım ya. Bir şeyden mi şüphelenmiştin?
Füsun teyze Umut'un yaşadığına inanıyor.
Öyle mi? Hangi sebeple? Bir şey mi biliyor yoksa?
Ya somut bir şey yok. Tamamen annelik hisleri. Oğlum yaşıyor biliyorum diyor.
Anladım.
Ben de bir faydam olur mu diye araştırma yaptım işte.
Bir faydan olmuş canım işte. Gömlekteki kanın Umut'a ait olmadığını çözmüşsün.
Evet, Umut yaşıyor olabilir.
Peki başka araştırma yaptın mı? Bir şey bulabildin mi?
Yok müdürüm, çıkmaz sokak. Yani bulup bulabileceğim sadece bu.
Anladım. Çıkabilirsin Mert. Bak işine. Yolun sonuna geldin Yusuf. Hiç çırpınma. Kendine şu kadar saygın varsa basar gidersin.